Merhaba değerli arkadaşım. Burada güzel bir soru var. Gel beraber bakalım. Yukarıdaki verilen şekiller ve sayılar arasında bir ilişki vardır demiş. Buna göre soru işareti yerine hangi sayı gelmelidir diyor. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda bakın şurada tamamen taranmış. Burada da tamamen taranmış kutucuklara bakıyoruz ve içlerinin eksili olduğunu görüyoruz. Ve bunlar ne şekilde yazılmışlar arkadaşlar? Pay ve paydalı şekilde yazılmış. Ama bir diğer arkadaşa baktığımızda bu arkadaş direkt 9 olarak yazılmış. Bir tam sayı olarak yazılmış. O zaman hızlıca düşünebiliyoruz arkadaşlar. Bakın hızlıca düşünmek istiyorum. Demek ki bu aşağısı bizim neyi olması gerekiyormuş? Üst ifademizin tabanı şu yukarı kısımda üst olması gerekiyormuş ki 3'ün karesi 9 olsun. Peki yine aynı şekilde yan taraftaki 2'ye bakalım arkadaşlar. Burası 2'ye ve üstü de 3'müş. Ama bir şeye dikkat edelim arkadaşlar. Ve üst ve takla attırılmış olması gerekiyor. Demek ki burası eksi 2 ve burası da eksi 3'müş. Yani eksi 2'nin eksi 3. kuvvetiymiş. Peki buraya bakarsak arkadaşlar eksi 5'in eksi 3. kuvveti diyor. Eksi 5 aşağısı eksi 3 ile yukarısı mı oldu? Evet. Demek ki kutucuğun içerisi ne olursa olsun tam doluysa buradaki ne olmalı? Eksi 4 olmalı diyebiliriz. Yani bu demektir ki yukarıdaki artı 3 değil eksi 3'ün karesi olmalı. Yani tabanımız negatif olmalı. Peki üst kuvvetimiz eğer içi tam doluysa ne olacak? Eksi olacakmış ama içi tam dolu değilse ne olacakmış o zaman? Pozitif olacakmış diyoruz. Yani ne geldi burası? Eksi 4'ün 3. kuvveti geldi. O da cevap olarak ne yaptı arkadaşım? Eksi 64 yaptı diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.